1,5 senedir sokaktayım. İşte bir abimiz yemek veriyor, bir abimiz işte ihtiyacımızı karşılıyor. Başka da bir gelirim yok. Ayağım da rahatsız. Evet. Bir sağlık güvencem yok. Bir gelirim yok. Bir evim yok.
8 sene oldu. 8 senedir dışarılardayım. Anamı 9 yaşında kaybeyledim. Geride kalan bir evli ablam var. İşte eş dost bakmıyor işte. Bir babam var, Çorum Devlet Huzur Evi'nde kalıyor. Ama ve lakin bende de variz başlangıcı oldu. Sol bacağımdan yakalandım. Şişiyor şu anda. Ameliyatını olamadık işte. En son ameliyatı olacağım zaman darbe girişimi oldu.
Şöyle söyleyeyim, ben normalde mobilya ustasıyım. Yani bir 4-5 yıldan beri dışarıda kalıyorum ama iş bulursam da böyle ufak tefek işler çıkarsa da hafif işlerde çalışmaya çalışıyorum. Kilomdan dolayı kendi mesleğimi yapamam hale geldim. Çünkü yaklaşık 200 kilo, 200-210 kiloya kadar bir çıktım. Çünkü ayaklarımda da bir varis başlangıcı var. Ondan dolayı da çalışamaz duruma geldim. 10 saat, 15 saat çalışamıyorum.
Evet.
2 saat, 3 saatlik işler varsa böyle yemek işlerde o işlerde çalışıyorum. Geçimimi öyle sağlıyorum.
Yukarı bizim mağazaya bir çıkalım. Oradan size bir kıyafet bakalım. Gelin bakalım. Şuradan birer tane sepet alın. Uğur, sana kolay malzeme bulmak.
Olur.
He? Bu olur. Tamam. Onu alalım. 3X large. He?
Olur.
Al onu. Uğur. Dur buradan daha bakalım sana tişört. Bu olur mu?
Olur abi.
Al bunu da at. Mont, bak önümüz kış. Mont, şu mont sana olur mu acaba? Tamam, kışın giyersin. İçinde kazak mazak da olacak. Şu mont sana olur mu? Bak orada ayakkabı var, terlik var. Kaç numara ayakkabı giyiyorsun? 41. Ayakkabı da aldın. Tam kasaya gidelim. Çoraplar da senin. At o poşete. Teşekkür ederiz. Hadi Uğur, şimdi hamama.
Evet tabii enteresan. Hamamın önünde biz niye video çekiyoruz? Tabii bunun bir öncesi var. Üsküdar'da Marmaray çevresinde her sabah gördüğüm banklarda yatan kişiler var, fertler var. Muhakkak bunların evleri yok, barkları yok. Bir şekilde orada selsefil yatıyorlar. Bir sabah geçiyordum, orada yatanlardan birisi, abi bakar mısın dedi. Buyur dedim, sen Deniz Feneri'nde misin dedi. Şaşırdım, Allah Allah. Geçenlerde bir yaşlı birisini getirmiş. Beni derneğin bahçesinde görmüş. Dedim ya gelmişken keşke sen de bir şeyler alsaydın dedim. Benim kaydım yok dedi. Tabii biz bunları davet ettik. 3 kişi geldiler mağazamızdan kıyafetlerini beğendiler, seçtiler. Şimdi hamama getirdik. Buradan çıkacağız, berbere gideceğiz. Ümidimiz aslında bu tarz insanların sokakta kalmaması, yaşamaması. Ama maalesef sadece bir ilçemizde değil, İstanbul'un bütün bölgelerinde, büyük şehirlerde, bu sadece ülkemizde de değil, her yerde bu tarz insanlarla karşılaşabiliyoruz. Önemli olan onlara yaklaşabilmek, önemli olan onları dinleyebilmek, önemli olan onların halleriyle hemhal olabilmek. Getirdik hamama. Burada güzelce banyolarını yapacaklar, tıraşlarını olacaklar, yeni kıyafetlerle, yeni elbiselerle bunları yolcu edeceğiz. Hadi gidiyoruz. Oo, sıhhatler olsun. Ustalarım elinize sağlık sizin de. Berbere gidiyoruz. Şimdi yolumuz berber. Hadi bakalım, bismillah diyoruz.
Allah razı olsun. Banyomuzu ettik, tıraşımızı olduk. Karnımızı doyurduk, üstü baş verdiniz. Yani hepinize Allah razı olsun.
Yemeğimizi yedik, hamamımıza gittik, tıraşımızı olduk. Emeği geçen herkese, çalışanlarına da Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
İhtiyaçlarımızı karşıladınız. Emeği herkesin geçenlerden Allah razı olsun.